Kalbin Dili Çocukça programı YEKDER T V YouTube kanalında başlıyor. Çocukların çevresi, diğer çocuklar, yetişkinler ve içinde büyüdükleri dünya ile kurduğu sevgi temelli iletişimin şifreleri Kalbin Dili Çocukça'da tartışılıyor. Her bölümde eğitim, sanat, edebiyat ve yayın dünyasından farklı bir ismin konuk olacağı programda çocukların dünyasını daha yakından tanımak ve onlarla kurduğumuz bağı güçlendirmenin imkanlarını keşfetmek için beş Ekim'den itibaren her perşembe saat on yedide YEKDER T V YouTube kanalında buluşalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, bunu, eee, ifade ettiğin gibi sürekli tekrar ediyorum. Son zamanlarda da bunu delillendirecek birtakım eğitimler de vermeye başladım. Eee, örneğin, eee, hikmet okumaları yapıyorum çocuk edebiyatı, çağdaş çocuk edebiyatı metinleri üzerinden, resimli kitaplar üzerinden özellikle. Eee, tabii ki çocuk edebiyatı, edebiyatın bir kümesi olduğu için, eee, herkese hitap eden bir edebiyat. Sadece çocuklara hitap etmiyor. Sadece biz alt yaş sınırını belirlemek için bu nitelendirmeye ihtiyaç duyuyoruz. Okur grubunun hangi yaştan itibaren başladığını söylemek için. Fakat benim bugün geldiğim nokta çocuk edebiyatı ile yetişkin edebiyatını karşılaştırdığımda çocuk edebiyatı bir kısa filmdir, yetişkin edebiyatı ise uzun metrajlı bir filmdir diyorum. Çünkü çocuk edebiyatında bir kısa filmde çok kısa bir zamanda vermek istediğiniz mesajı en etkili bir şekilde vermeniz gerekir. Ee, kısa film çekmek çok büyük bir marifet ister, çok özel bir eğitimi gerektirir ee, ve çok farklı bir bakış açısına ihtiyaç vardır. Uzun metrajlı bir filmde mesajınızı vermek için daha fazla sahneye, daha fazla e, görsel ve diğer e, sinemanın diğer e, ele, elemanlarını kullanabilirsiniz. İşte çocuk edebiyatı çok az sözle aslında çok vurucu şeyler ifade eden ve düşündüren metinler olarak doğrudan yetişkinlere de hitap eden bir metindir. Özellikle iki binden sonra postmodern çocuk edebiyatı bence yetişkin dünyasında yetişkinlerin, yani yazarların ve çizerlerin kendilerini ifade etmek için kullandıkları bir sanat formuna dönüşmüştür. Dolayısıyla bazı kitaplar belli bir yaş grubunun üzerine hitap etmektedir. Fakat aynı zamanda da bu az sözle çok söz söyleme, az sözle çok anlam ve derin anlam ifade etme formu olduğu için çocuk edebiyatı, özellikle de resimlerle birlikte son zamanlarda çocuk yetişkinlerin de psikolojilerine iyi gelecek, yetişkinlerin ruh dünyalarına ve zihin dünyalarına hitap edecek çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Örneğin mesela ayrılık, kendini tanıma, duygularını açığa ifade, duygularını açığa vurma, ağlama, gözyaşı dökme, vatandan ayrılış, aileden ayrılış, kopuş, ölüm, yolculuk, kendini arayış gibi temalar bugün dünyadaki resimli çocuk kitabında çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu kitaplarda gerçekten çocuklar Bir şeyler buluyorlar. Kendileriyle özdeşleştirecek bir karakterle o kitaplarda buluşuyorlar ama yetişkinler üzerindeki etkisinin çocuklardan daha fazla olduğunu gözlemliyorum. Çünkü bir yetişkin için de bazen çok basit ve çok yalın bir şekilde ölümün, ayrılığın ve kopuşun aslında, ımm, ne kadar derin izler bıraktığı ve nasıl büyük bir boşluk açtığı ama bu boşluğu da zaman içerisinde doldurabilecek birçok aracın, birçok argümanın, eee, söz konusu olabileceğini o kadar basit, o kadar yalın, o kadar damıtılmış bir şekilde anlatıyor ki bir yetişkin okur sarsılıyor ve bir yetişkin okur şöyle diyor: "Hayır, durun bir dakika, bu bu benim için, bu bana hitap ediyor." Ben bunu çok deneyimliyorum. Eee, çok yakın bir zamanda, eee, bir marangoz arkadaşım hiç kitap okumadığından, eee, kitap okumayı çok sevmediğinden söz etti. Imm, tesadüfen etrafımızda da çok fazla çocuk kitabı vardı. Ona üç tane çocuk kitabı seçtim. "Lütfen" dedim, "beş dakikanı ayır ve bunları oku." B okudu, masadan dehşetle kalktı. "Hocam" dedi, "bunlar" dedi, "çocuklar için değil" dedi, "sanki benim için yazılmış." dedi. İşte, dedim, bu edebiyatın gücü ve çocuk edebiyatının gücü ve son zamanlarda özellikle de resimlerle metin arasındaki ilişkiye yönelik, eee, yepyeni bir çalışma biçimi ortaya çıktığı için de, eee, sadece kelimeler değil ama, eee, resimlerin o kelimelerin anlamını zenginleştiren, değiştiren, dönüştüren içerikleri de, eee, yetişkinleri çok etkiliyor. Tabii farklı sanat dallarıyla, eee, resimlendiği için o kitaplar, eee, yetişkin dünyası, eee, eğer sanatla da ilgiliyse, eee, yani, işte, sürrealist bir resim biçimi olabilir, daha re realist bir biçim olabilir, kolaj kullanılmış olabilir. Bu farklı sanat dalları da ortaya çıktığında yetişkinler çok etkileniyorlar ve "Yok, hayır, bu benim için aynı zamanda." diyorlar. Ben çocuk edebiyatının temelde, emm, a yaklaşım biçiminin, çocuk edebiyatı dilinin yaklaşım biçiminin aslında, eee, hik bizim hikmet dediğimiz klasik, emm, tasavvuf metinlerimizde, işte, Mesnevi olsun, eee, Bostan Gülistan olsun, eee, Garipname olsun, klasik, eee, metinlerimizdeki hikâyelerle çok örtüştüğünü düşünüyorum. Çünkü o metinlerde de aslında temel bir varoluşla ilgili meselelere, eee, örnek getirmek için o şairler, eee, birtakım hikâyeler anlatıyorlar. Örneğin kendini bilmek, ımm, eee, kendini tanımak, eee, kendinle barışık olmak, eee, bir şeye kavuşmak için gayret ve çaba içerisinde olmak, eee, ayrılığın ne demek ol olduğu, sabrın ne demek olduğu gibi konular, hikmetin temel hik bizim hikmet dediğimiz alanla ilgili konuların hepsi aynı zamanda çocuk edebiyatının konuları ve bütün dünyada çok iyi sanatçılar bütün bu konuları çocuklara anlatmak için çok güzel eserler kaleme alıyorlar. Demem o ki yetişkinler çocuk edebiyatı okuduklarında ruhlarına çok iyi gelecek.
Hani böyle bir ortamda az önce verdiğim örnekte olduğu gibi hemen eline bir kitap tutuşturuyorum. Ya beş dakikanı ayır ve oku diyorum. Zaten bana yetiyor. Ya bir tane kitap bile benim hemen onları çekmem için yeterli. İyi örnekler bulmak gerekir ve dünyada gerçekten bugün dünya çocuk edebiyatında çok iyi yazılmış metinler var. Hani bazen ben şöyle bile diyorum, yani bunu yazan çok derin bir mütefekkir, gerçek bir Müslüman, tam bir Müslümanca bakış açısı var. Ve ben e, genellikle bu kitapları okurken ya da bu kitaplar üzerinde çocuk yetişkinlerle daha çok sohbet ediyorum. Yetişkinlerle konuşurken genellikle tabii ki ayetlere ve hadislere de referans veriyorum. Mesela şu kitap tam da işte şu surenin şu ayetini açıklamıyor mu arkadaşlar diyorum. Böyle herkes vuruluyor. Hakikaten hocam diyor. Ya da tersinden bir okuma yapıyorum. Diyorum ki şu ayeti kerimeyi alalım ve konumuz bu ayet olsun. Ve diyelim ki bu ayetle ilgili bir tane çocuk kitabı yazacağız. Öyle bir kitap, öyle bir öyküyü oluşturmamız gerekiyor ki aslında bu ayetin bize söylemek istediği şeyi anlatacak. Yani işte nedir bu? Annenize babanıza üf bile demeyiniz. İşte bir fasık size haber getirdiğinde onu araştırmazsanız sonra pişman olanlardan olursunuz gibi mesela birçok ayet-i kerime var. Öyle bir öykü yazalım ki, öyle bir kitap ortaya koyalım ki çocuğa bunu en güzel şekilde, en etkili şekilde sanatın o hem söz hem resimle ilgili kısımlarını bir araya kullanarak, sanatın etkileyici gücünü de kullanarak bir eser ortaya çıkartalım diyorum tersinden. Tabii çok zor oluyor. Fakat sonra önlerine bakın bu kitap sizce de bu değil mi dediğimde hakikaten hocam gerçekten çok güzel bir metin diyorlar. Dolayısıyla iyi örnekleri bulacağız, anlatacağız, konuşacağız. Şimdi benim burada yaptığım gibi dilimizin döndüğü kadar anlatıp e, kitaplarla buluşturacağız yetişkinleri.